Düşünsenize şöyle bir insanı. Ağzından nefes alıyor, göğsü öne gidiyor. Bitti. Meditasyon yaptım bir saat kadar. Kapıyı açtım. Yağmur çok güzel yağıyordu. 9'da başladım. 10'da bitirdim. O kadar rahatım, güvendeyim. Biliyorum ki hiç kimse yok. Kendimim ve sadece yağmur damlaları var. O kadar hızlı yakaladım ki kendimi. Gözümü bir açtım. Köpek tam burun hizamda yerde oldum sonra. Bakın bu sağlıklı. Beden için korkma anında bunu yapmak sağlıklı. Bu bir tepki. Korku normal. İyi ki korktuk. Yoksa yaşayamazdık. Vücudun ne yaşadı? Göğsüm açıldı. Korktum, yükseldim. Ağzımdan nefes aldım. Tamam, çok gerçek bir an. Yeni bir şey daha öğrenmedim. Öğrendiğim ve bildiğimi yaşadım. Korktuğum için göğsüm ileriye uzadı. Burnumdan değil ağzımdan nefes aldım. Bir duygu tepkisi olduğu için çok sağlıklı. Ama biz bunu yemek yerken, çalışırken, konuşurken, kahve içerken, yürürken, her eylemimiz anında yapıyorsak işte bu çok zararlı. Bunların da nedeni ne? Postür bozuklukları, duygu bozuklukları, regüle edememek, revize edememek, reseptörlerin kapalı oluşu ve bir şey söyleyeyim mi? Çok uzaklara gitmeyelim. Bununla ilgilenecek vakti kendine yaratmama. Bu bilinci yaratmama.